Merhaba. Biz her bölüm şehrin çocuklarıyla yani arkadaşlarınızla farklı hikayelerin peşinden gidiyoruz. Bugün Ankara Çamlıdere'de ormanda yine farklı maceralar yaşayacağız. Merak ediyor musunuz? Öyleyse ekran başında kalın. Çünkü şehrin çocukları başlıyor. Merhaba.
Merhaba.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederiz. Bizdeyiz. Çocuklar bugün bize Bahar ablanız ve Kutlu abiniz eşlik edecek. Onların önderliğinde bugün maceraları yaşayacağız. Biz heyecanlıyız. Böyle güzel bir yerdeyiz. Çok teşekkür ederiz bize eşlik edeceğiniz için. Ama elbette ki hadi siz de bir çocukları tanıyın, öyle değil mi? Başlayalım. Hadi Ege seninle başlayalım.
Merhaba, ben Ege.
Merhaba, ben Betül Zehra.
Ben Kuzey. Ben Delal. Ben Ata. Merhaba, ben Mercan.
Aslında bugün size küçük izcileri getirdik yani. Ormanda bir gün boyunca buranın güzelliğini beraber yaşamak istiyoruz. Hikayelerin peşinden gitmek istiyoruz. Macera yaşamak istiyoruz. Biz hazırız.
Tabii ki biz de hazırız.
Gerçi her şeyi söylemeyeceğiz. Sürprizler var tabii bugün neler yapacağımıza dair ama yine de merak ediyoruz. Biz bugün bu ormanda neler yaşayacağız?
Biz bugün bu ormanda ilk önce çadırımızı kurmayı öğreneceğiz. Ama ondan önce çadırımızı nereye kuracağımızı belirlememiz lazım. O yüzden evet.
Aa, her yere çadır kuramıyoruz değil mi? Olmaz.
Güzel bir kamp alanı bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama ondan önce de bizim ormanda bazı kurallarımız var. Bunlardan ilki şu. Burada birer misafir olduğumuzu unutmayacağız. Çöplerimizi, atıklarımızı mutlaka yanımızda geri götüreceğiz. Ayrıca ateşimizi yakmak için, çadırımızı kurmak için doğaya da en az zarar vereceğimiz yeri bulmaya çalışacağız ki arkamızda bir iz bırakmayalım.
Birazdan hem çadırı nereye kuracağımız için mekan bakmaya gideceğiz. Hem de diğer maceraları yaşamak için de harekete başlayacağız ama öncesinde Kutlu Hocam o düdükler neden?
Evet, eğer yönünüzü kaybederseniz, bizden birinizi bulamazsanız sizi daha kolay bulabilmemiz için bu düdükleri size dağıtacağım.
Tamam, anlaştık.
Şöyle vereyim.
Tamam.
Tamam. Bunu da vereyim.
Tamam. Pembe isteyen kimdi? Al bakalım. Düdüklerimizi aldık. O zaman ilk macera için yola çıkalım. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Gelin bakalım çocuklar. Kuzeyciğim bu tarafa geç istersen, böyle bu tarafa. Geç aşkım yan tarafa. Gel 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 gel. Bakalım. Ege yakala.
Evet.
<laughs>
Al bakalım.
Tamam. Tamam mı?
Kim ilk yardımcı olmak ister?
Ben.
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 Hadi bakalım.
Hadi bakalım Zehra alsın.
Şu an ne yöne doğru gidiyoruz? Kuzey, kuzey, doğu, batı.
Biraz daha var, sabredin bakalım.
Ne söyleyelim?
Elimizde gideriz ormana hey orman.
Sol tarafınızdaki bitkiler mesela ardıç.
Aa, çocuklar bakın. Sol tarafınızdaki bitkiler ardıç ağacının çalı hali.
Ardıç ağacı.
Evet, az kaldı. Gidiyoruz.
Yürümüyoruz, oley.
Hadi gelin bakalım.
Burası olsun.
Bahar hocam, Kutlu hocam, şimdi neredeyiz?
Çadırlarımızı kurma vakti geldi.
Tamamdır. Şimdi nasıl kuracağız çadırı?
İki tane çadır kuracağız. Birisi burada, birisi diğer tarafta olacak. İki ekibe bölünelim. Bir ekip benimle, bir ekip de Kutlu abisiyle çadır kurmayı öğrenecek.
Önce ne yapmamız gerekiyor çadırı kurmadan önce?
İlk önce etrafı bir temizlememiz lazım.
Tamam.
Çünkü buradaki kozalaklar, taşlar hem çadırımızı delebilir hem de gece bizi çok rahatsız edebilir. Toprağa da zarar vermeyeceğiz çok fazla. Hadi bakalım.
Ben şu köşeye hemen geçeyim.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Bu kazıklar bize lazım olacak. Evet.
Şunu taraftan tuttum. Evet. Böyle şunu çıkart.
Ah! Hadi bakalım, dur bakalım, alalım onu. Evet. Terek.
Ah, arabam çıktı.
Tamam, sorun değil.
İpi.
Evet, klipsleri.
Çadır kurarken hem yarıştık hem de eğlendik. Gayet de güzeldi.
4 tane falan olmalı.
Bakalım geç karşıma.
Hadi bakalım.
Çadır kurmak sandığım kadar zor değilmiş, eğlenceli. Çok hoşuma gitti.
Şimdi birer ikişer alsın eline.
Açtık.
Buradan da. Tamam.
Burada çapraz.
Getirin oraya koyun. Orası çıkmış mı?
Bir tane.
Tamam.
Hoppa.
Şunu mu?
Gelin bakalım. Bunu da şöyle bırakın.
Bir şeyler yapmak, inşa etmek benim hoşuma gidiyor.
Tak bakalım onu Mercan. Heh.
Gel bu tarafa. Tebrik ederim arkadaşlar. Kızlardan önce bitirdik.
Çadır kurarken çok eğlendik ama erkekler kazandı.
Çadır kurarken erkeklerle yarıştık ama onlar yendi olsun, biz de yaptık, onlar da yaptı. Çadır kurmayı öğrendik mi öğrendik.
Yine.
Ya
Çadırımız hazır. Böylece rahat kalabiliriz çadırımızda.
Evet.
az kaldı ama.
Şimdi arkadaşların yardıma ihtiyacı var mı? Bir de soralım.
Yok, biz hallediyoruz. Teşekkür ederim.
Tamam, biz bakıyoruz size.
Yardım edeyim mi?
Hadi gelsin. Arabam çıktı.
Tamam, sorun.
Ben şu köşeye hemen geçeyim.
Tamam.
Çadır kurarken yani çok böyle öbür takım çok daha hızlı yaptı.
Şehrin çocukları doğada o kadar mutlular ki. Bu onlar için oldukça farklı bir deneyim. Şimdi çadırlara bir bakacağız. Kurabildik mi, yapabildik mi? Sonra elbette ki maceraya devam edeceğiz arkadaşlar. Efe, Ata, Kuzey, elinize sağlık hocam, çok teşekkürler.
Teşekkür.
Tebrik ederim çocuklar.
Kızlar bitti mi?
Evet.
Erkekler bitirmişti, tamam, elimize sağlık. Bahar hocam elinize sağlık.
Erkekleri tebrik ediyoruz.
Peki şimdi ne öğreneceğiz? Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ateşimizi yakmamız lazım. Ateşimizi yakmak için ne lazım? Odun lazım. Odun toplamamız gerekli. Sonra ateş yakmayı öğreneceğiz.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. Hadi o zaman odun toplamaya.
Hadi bakalım.
Bahar hocam istediğiniz gibi olmuş mu odunlar?
Evet, çok güzel topladılar. Odunumuz hazır.
Ellerine sağlık. Tamam. Şimdi ateş yakacağız.
Evet. Düzeneğimiz hazır. Bu çekirdek ateş düzeneği.
Hı.
Şimdi biz onu tutuşturacak bütün malzemeleri koyduk.
Tamam.
Topladığımız odunlarla ateşimizi yakacağız.
Şehrin çocukların ateşi yansın o zaman.
Yavaş yavaş yanacak.
Ormanlar bizim ciğerlerimiz. Burada bir sürü hayvan yaşıyor. Onun için biz ateş yakarken çok dikkat edeceğiz. Taşlarla çevreleyeceğiz. Ateşimizi işimiz bittikten sonra da çok güzel söndürmemiz gerekiyor.
Şimdi yemekten bahsediyoruz. Yemek sürpriz. Bakalım ne yiyeceğiz ormanda ama Kutlu hocam bu görevi size bıraksak.
Tabii ki.
Biz çocuklarla ormanın içine doğru gitsek.
Mutlulukla.
Şahanesiniz. O zaman bütün malzemeleri Kutlu öğretmene bırakalım.
Evet, malzemelerimizi verelim. Kutlu abimize bırakalım. Hadi bakalım yine sıramıza geçelim.
Sakın vurmayın. Dokunmayın. Evet, şimdi çok güzel bir karınca yuvasına geldik ve şansımıza üstünde karıncalar da var.
Evet.
Karıncalar bu yuvayı nasıl yapıyor?
Karıncalar topraktan topladıkları bu malzemeleri çok uzun çalışmalar sonucu, şimdi karıncaların boyunu düşünün, bir de bunu düşünün. Çok uzun bir ekip çalışmasıyla
Evet ama çalışkan. Çalışkan hayvan.
Değil mi?
bu yuvaları yapıyorlar. Şimdi anlatalım size. Gel bak.
Evet, çünkü herkes merak ediyor. Tabii ormanına göre değişik gösteriyor. Her ormanda farklı hayvan türleri var ama neyi merak ettin Mercan?
Burada geyik var mıdır?
Geyik var mı?
Evet, burada geyik var. Zaten burası eskiden de bir geyik üretim çiftliğine sahip bir yer. Onlar şimdi doğaya salındılar. Birçok geyik var burada. Başka ne hayvanlar olabilir sizce?
Ayı olabilir.
Köstebek olabilir.
Evet.
Olabilir. Porsuklar, sincaplar, yaban tavşanları, domuzlar, tilkiler.
Ceylanlar.
Değil mi? Ne kadar çok.
Birçok türe ev sahipliği. Çok değişik kuş türleri. Bu da çok asırlık bir sarıçam gördüğünüz gibi.
Çift gövdeli, değil mi?
Zaten çift gövdeli çok özel bir ağaç.
Ne kadar güzel. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Bence daha özgür.
Daha özgür, güzel.
Ben de çok özgür hissediyorum.
Rahat hissediyorum.
Ata, Ege, Kuzey.
Bir saniye rahat olun.
Ortamızda sen varsın.
Kadınlarsın.
Nasıl geçti çocuklar gününüz? Anlatın bakalım.
Güzel geçti.
Güzel, eğlenceli.
Yani güzel bir deneyim oldu. Yani doğada böyle güzel bir oksijende.
Evet.
Yani biraz şehirden
Eğlendiniz mi?
Evet. Çok.
uzak kaldık, çok eğlendik.
Şehirden uzak kalmak.
Yorulduk ama yine de eğlendik.
Evet.
En çok nerede yoruldunuz?
Yani
Ben çadır, evet çadır.
Çadır kurmakta.
Ya şey ben
Ha, ben yürüyüşte.
yürüyüşte.
evet yürürken.
Yürüyüşte.
Dolaşmaktan dönerken.
Yokuş yani buraya
Evet dolaşırken.
Yürüyüşte.
inerken iyiydi de buraya gelirken kötüydü.
Evet.
Evet çanta falan taşıyorduk. O
İnerken iyiydi
Ama tabii işiniz
yüzden biraz
Hayır.
ama
ağır oluyor.
yorulduk.
Buradan
çıkarken bayağı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben çadır kurmanın daha zor olduğunu düşünüyordum. O
Evet.
Yo, çadır kurmak
Ben
kadar mıymış?
daha basit bence.
de 20-30 dakika süreceğini sanıyordum.
Değil mi? Daha kısa sürdü, daha kolay oldu.
Evet.
Tekrar ben gelirim diyen var mı buraya?
Ben.
Ya gelmek isterim daha doğrusu.
Aferin size.
Ya ben de.
Aslında keşke imkanımız olsa burada böyle birkaç gün geçirsek, çadırlarda uyusak.
Evet.
İster misiniz bu gece kalmayı?
Tabii ki. Çok Evet, kalalım.
Kalalım mı bu gece çadırlarda?
Evet.
Ama yarın okul var.
<laughs>
Yarın annelerimiz alıp götürür bizi.
Olur. Ne anlattı bugün sana bu ağaçlar Ege? Neler söylediler?
Bu ağaçlar bana bugün bizim için çok önemli olduğunu, oksijen yarattığını ve birçok hayvana ev sahipliği yaptığını anlattı.
Mercan, nasıl geçti senin bugün günün?
Çok güzel. Hatta yani güzel değil, çok aşırı ama aşırı güzeldi. Yani işte çadır kurmak, odun toplamak, yürüyüşe çıkmak, ateş yakmak hepsi çok güzeldi.
Atacığım, bugün senin için nasıl bir gündü? Hem sen bir yandan anlat, bir de Kutlu abi senden rica edelim. Artık çok acıktık. Makarna servisine başlayalım mı?
Tabii ki.
Anlat.
Bence bugün çok iyi bir gündü. İyi ki buraya gelmişim. Hem ormanda kamp yapmak çok iyi bir şey. Hem ateş karşısında oturmak benim için daha hoş bir şey. Şehirden uzak kalmak daha da bir rahatlatıcı. Hem sessiz sakin, her yer doğal. Yani
Şöyle vereyim, devam ettirsen.
Doğada yaşamak aslında tabii ki o kadar kolay değil. Aa, elden ele getirin çocuklar tabakları. Kutlu abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şahane. Ya doğada yaşamak tabii ki çok kolay değil. Bir kere saygı duymak gerekiyor her şeyden önce, öyle değil mi?
evet.
Hemen ben tadına bakayım mı müsaadenizle?
Bakın.
Şöyle vereyim.
Bu kimin?
Çok güzel olmuş.
Devam edecek o.
Devam et.
Mercan böyle devam et gönüle.
Ton balığının tadı nasıl acaba?
Güzel.
Ton balığının tadı güzeldi ama ben ton
Makarna da çok güzel olmuş.
Bunda ton balığı olmayacak.
balığı olmayacak.
Evet.
3 makarna, 4 de su.
Makarna, sıcak su ve tuz.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Tuz koydun mu?
Tuz da koydum tabii.
Aa, ateşte daha güzel olur.
Tuzsuz makarna mı olur?
Çok biraz tuz koydum ama çok.
Kutlu abi mükemmel bir tarifmiş.
Evet, koydum ateşinde.
Çok yorulduk. Ormanda, açık hava, acıktık, çok da güzel bir yemek yiyoruz. Biz bugün Çamlıdere'de mesire alanındaydık çocuklarla beraber. Görüyorsunuz onların mutluluklarını. Şehrin çocukları doğada ve doğal yaşamda çok mutlu oluyorlar. Çünkü burayı tanıyorlar, doğayı tanıyorlar, insanları tanıyorlar, hayvanları tanıyorlar. Onlar için çok güzel bir gün oldu. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Bizler her bölüm farklı maceraların peşinden gitmeye devam edeceğiz. Eğer o maceraları merak ediyorsanız şehrin çocuklarını izlemeye devam edin, olur mu? Tekrar onların yanına döneyim.
Duralım ya.
Evet, duralım.
Biraz.
Evet, doğayı çok sevdik.
Hoşçakalın.